Evet arkadaşlar, bugün yazlığa geldik. Ve yazlıkta böyle bir tane şeftali ağacımız var. Buralarda şöyle güllerimiz var. Şurada ne bitkisi olduğunu bilmediğim bir şey var. Burada da gene bilmiyorum ne bitkisi olduğunu. Yani ne çiçeği oldu. Bu gül tabi. Upuzun, benden uzun bir gülümüz var burada. Yani benden neden uzun olabilir ki? Harbi uzunmuş. Şöyle bir göstereyim. Uzun. Burada gene bir gülümüz var. Evet, burada bir arı alırken izliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şeyimiz var. Gülümüz var ama gitmiş maalesef. Yani ölmüş. Burada böyle anlamadığım bir bitkiler var ama çok güzel. Burada gene gül. Burada gene gül. Burada gene gül. Burada gene gül. Herhalde şu yerdekiler hep şey olabilir mi acaba? Böyle yenilen bir ot. Bilmiyorum. Semiz otuymuş. Anneannem de burada.
Bay bay.
Annen daha bitmedi.
Tamam. Evet.
Göstereyim şöyle güller. Şöyle şey naneler.
Salatalık toplamıştı. Evet.
Anneannem salatalık toplamış arkadaşlar.
Maydanoz ve ekşili ot.
Maydanoz.
Evet, bunlar maydanozlarımız.
Güneş vuruyor.
Bu da bizim erik ağacımız. Evet arkadaşlar, peki. Gel.
Evet arkadaşlar. Burada da böyle salatalıklarımız var.
Çek, yerden çek. Kendi ürünümüzü kendimiz yetiştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, kendi ürünümüzü kendimiz yetiştiriyoruz.
Hani oğlum çekmiyor. Ha, burayı çeksene Rüzgar.
Gördünüz mü?
Hani görünmedi. Ha.
Bak.
Evet abi, böyle çek burayı da.
Böyle arkadaşlar. Şurada mısırlarımız var. Burada domateslerimiz var.
Oğlum böyle güzel göster yavrum.
Burada böyle domateslerimiz var arkadaşlar. Burada biberlerimiz var. Burada gene biber, gene biber. Buradan sonra şöyle full biber. Sonra burada da böyle. Sonra da burada böyle mısırlarımız var. Mısır, mısır, mısır. Şuraya geçeyim, böyle bir güzel bir çekim. Bir tane de fotoğraf.
Bunu göstermek için bir de elimize aldık.
Bir tane fotoğraf çek.
Beni de çek. Bu da anneanne teyzem bakıyordu, onu da çek. Yakına gel, yakına.
Erik ağacımızı da çek.
Çektim anneanne onu.
Tamam.
Ha,
Kapanışı yap.
dur anneanne. Şuradan bir. Evet arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.